Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir ve ilçeleri için 5 günlük yeni hava tahmin raporu yayınlandı. Salı günü merkez ve ilçelerde hava sıcaklıkları 26-30 derece arasında olacak. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir Merkez, Acıgöl, Avanos, Derinkuyu, Gülşehir, Hacı Bektaş, Kozaklı ve Ürgüp ilçeleri için 12-16 Mayıs tarihlerini kapsayan 5 günlük yeni hava tahmin raporu açıklandı. Merkezde Cuma günü gök gürültülü sağanak yağış, cumartesi günü sağanak yağış, pazar ile pazartesi az bulutlu ve salı günü ise parçalı bulutlu hava bekleniyor. İlçelerde ise cuma kuvvetli gök gürültülü, cumartesi gök gürültülü, pazar, pazartesi ile salı günü ise parçalı bulutlu hava bekleniyor.